Ceku, seni gördüğüme inanmıyorum.
Falın çıktı 216. Evleniyorum.
Ne diyorsun? Kiminle?
Her şey öyle kötü ki. Gora'ya bir alev topu yaklaşıyor 216. Belki bu son görüşmemiz olabilir. Babam Logar'la bir anlaşma yapmış. Eğer alev topunu durdurursa onunla evlenmek zorundayım. Yani her şekilde ben artık bir ölüyüm.
Ya neler saçmalıyorsun?
Seni çok özledim 216.
Ben de. Lütfen üzme kendini.
Beni unutma 216.
Belki durduramaz. Belki durduramaz mı?
Ya şunu kapatın, bu nedir ya?
Seyrediyor çocuklar işte ya.
Ya ne utanmıyor musunuz lan?
Arif, Bob, Bob. Arif, Bob. Hepiniz ölüyorsunuz.
Ha çok yaşıyorduk da ne oldu oğlum?
Televizyonu açın, televizyona. Gora'ya büyük bir alev topu yaklaşıyormuş. Gezegen bir saat içerisinde kül olabilir.
Yansın kardeşim, bize ne, Goralılar düşünsün.
Gora'dayız oğlum.
Aha doğru. Açalım bakalım neymiş.
Yaklaşmakta olan alev topu tam 10.000 vedon çapında olup Gora'yı gök haritasından silebilir. Gora İdare Heyeti'nin yaptığı açıklamada kutsal taşların kullanma kılavuzunun kaybolduğu ve bu nedenle komutan Logar'ın kendi imha sistemini devreye sokacağı bildirildi.
Ha bu 5. element ya.
4000 yıl önce yaşanan meteor yağmurundan bu yana gezegenimiz böylesi bir felaketle karşılaşmadı.
Ne? Ya 5 element var ya, Bruce Willis'in filmi. Böyle alev topu geliyor, kutsal taşları koyuyor.
Kutsal taşlar birçok felakette gezegenimizi kurtarmıştı.
O işte Bruce Willis. Var ya böyle kısa boylu kel.
Gora ileri gelenleri komutan Logar şu anda kutsal odada.
Sevgili Goralılar, ben komutan Logar. Hiçbir zaman Gora için canımı feda etmekten çekinmem. Büyük bir şanssızlık eseri kutsal taşları kullanamıyoruz. Ama mühendislerime yaptırdığım hiperoptik vasküler dondurucuyla sizi bu felaketten kurtaracağım.
Yanlış. Saçmalık. Bir kere öyle bir alet yok, öyle bir alete gerek yok. Taşları koyacak ya.
Dur be Arif.
Hiperoptik vasküler dondurucu.
Ne?
Hepimiz çok gerildik, hepimiz çok üzüldük. Şimdi şu lanet topu durduruyorum ve yarın hepinizi düğünüme bekliyorum. Başınıza gözünüze dikkat edin.
Ya bırak, kendi reklamını yapıyor ya.
Bu Gora için.
Şöyle biraz ileri geri yapsaydı.
Logar, bizimle oyun mu oynuyorsun sen?
Elimden geleni yapıyorum efendim. Bunun pilinle mi oynadınız?
Aa, açık bırakmış olmasınlar. Hadi be oğlum, hadi be oğlum.
Yok yok, bu yapamayacak belli. Robot, bir fikrim var.
Nedir?
Beni oraya götürebilir misin?
Havalandırmayı deneyin.
Yemezler, o bir kere olur.
Kutsal Ada, gel benimle.
Hadi beyler.
Panik yok, panik yok.
Yazıklar olsun sana, yazıklar.
Bir parçası düşmüş olamaz mı?
Hangi parçası?
Bir kapatıp açsak belki şarj olur.
Alev topu geliyor diyorum sana.
E ne yapayım? Babam mı yolladı alev topunu?
Çıkar gözlüğünü çıkar.
Al ne olacak?
Gözlüğünü çıkar.
Al ne olacak?
Efendim canım.
Bir cisim yaklaşıyor efendim.
Kimsin sen?
Çık dışarı. Çık! Ne olur git ya!
Çekil lan fıstık. Selamünaleyküm ağalar.
Sen de kimsin? Yakalayın şunu!
Logar!
Konuşma lan dingil, senin ne mal olduğunu biliyoruz. Müdür, gezegenini kurtarmak istiyor musun?
Kimsin sen?
Kilimcinin kör oğlu, ne yapacaksın kimsinin mimsini? Getirin kutsal taşları, alev topundan nasıl kurtulacağınızı biliyorum.
Sen kain misin?
Ne kain ulan? Kaptan, şu yalamaya söyle daha da konuşmasın. O kadar kafası çalışsaydı o taşların dört element sembolize ettiğini anlardı.
Sembolize mi?
Sembolize tabii. Doğada bulunan dört element. Ateş, su, toprak, tahta.
Tahta mı?
Tahta tabii. Zoruna mı gitti? Doğada bulunan dört element. Ateş, toprak, su kolay. Siz bana tahta bulun.
Hava olmasın?
Kardeşim doğada bulunan diyorum.
Dedikleri doğru olabilir efendim.
Amir Toça, bu bir dünyalı mahkum. Gora'nın geleceğini ona mı bırakacaksınız?
Yok, sana bırakacaktı. Beyler canımı sıkmayın, getirin taşları.
Durdurabileceğinden emin misin?
Onu geç, şartımı dinle. Gezegeni kurtarınca beni ve arkadaşlarımı salacaksınız.
Şartlarını kabul ediyoruz. Getir taşları.
Açıl.
Bu herifi Gora'ya sen getirdin değil mi?
Boş ver, belki durduramaz. Belki durduramaz mı? Ben ne dedim ya?
Ayvayı yedik oğlum.
Evet. Doğada bulunan dört...
Çarpışmaya 10 dakika.
Bırak lan, gerilim verme. Doğada bulunan dört element. Ateş, su, toprak, tahta. Şimdi bana tahta bulun abi. Tahta.
Bu olur mu efendim?
Bırak bırak sorma abi. Al. Evet, başlıyoruz. Birinci elementimiz. Tahta. Yok, toprak. İkinci elementimiz. Tahta. Yok yok, ateş, bir dakika. Ve üçüncü elementimiz. Tahta.
Bak yanlış olmasın, hava olmasın.
Yok yok, su, bir dakika.
Kutsal taşa tükürdü.
Ne yapacaktık? Tulumbadan su mu çektik? Ve son elementimiz. Tahta. Yok yok, hava hava. Demin biri hava dedi, hava. Tahta yok. Götünüzden element uydurmayın. Tahta yok. Hava.
Evet. Birçok elementi tanıdık, birçok elementi gördük. Şimdi geldik en civcivli bölüme. Bana bir tane kız bulacaksınız. Dört elementin ortasına onu öpeceğim ve araya topu duracak. Mesela şu arkadaş olabilir.
Ne diyorsun sen gerizekalı?
Anlamam, kız bu ortaya gelecek. Kapatırım vallahi elementleri.
Baba.
Amir Hoca, buna asla izin veremem.
Neyin peşindesin Logar? Hepimiz ölelim mi yani?
Beyler top geliyor ona göre.
Ceku.
Bırak bırak yapsın, sonra icabına bakarız.
Hadi beyler, kapatırım. Merhaba. İsminiz?
Ceku.
Ben Arif. Buralı mısınız?
Evet.
Okuyor musunuz? Kaça gidiyorsunuz? Kostüm çok güzel. Prenses misiniz?
Sayılır.
Sizi öpmem gerekiyor.
Biliyorum.
Öpeyim mi?
Çarpışmaya bir dakika.
Bir dakika. Aslında tanımadığım birini öpmek bilmiyorum. Belki değişik, farklı ama alev topu. Gezegenini seviyor musun?
Evet.
Ben de gezegenimi seviyorum ama... Çok severdim ama...
10, 9, 8, 7, 6, Yeter! Bu kadar şamata yeter. Plakumatlar, yakalayın şunu.
Neye yakalıyorsunuz lan? Gezegeni kurtardık ya.
Logar!
Amir Hoca, bu pisliğe inanmayın. Kendini çok akıllı zannediyorsun değil mi dünyalı? Aklın sıra Gora'yı ele geçireceksin.
Ne diyorsun lan sen? Anlaşma yapmadık mı?
Bu aptal hepinizin gözünü boyadı. Gora'nın güvenliğini düşünmek zorundayım. İfadesini soralım.
Uzaylı değil misiniz işte?
Götürün.
İşiniz bitene kadar değil mi? İşiniz bitene kadar.
Aptal dünyanın gönderdiği alev topundan kurtulduğumuza göre yarın hepinizi düğünüme bekliyorum.
Uzaylı olmuşsun ama adam olamazsın.
Seni incitmeli ya.